<laughs> Allah'ım gitmiş gömleği değiştirmiş ya. Şaka gibi.
Oğlum o, o işi kap.
Efsane. Onu oradan al. Onu oradan çal.
Nasıl? Hadi buna da bir şey söyle.
Çok iyi, güzel olmuş. Bak bu güzel. Hadi yine güzel bu.
He.
Sen, sen esmer bir insansın. Sana açık tonlar gidiyor.
Kim esmer bir insan? Yürü git lan, ben İskandinav göçmeniyim. Sarışınım ben.
Tamam.
Melezim.
<laughs> Kumralsın yani. Bir de hakkımda konuşuyor musun öyle diyorlar.
Şimdi geliyor musun o zaman? Şimdi geliyor musun? Şimdi geliyor musun?
Hakkımda konuşuyor musun?
Hakkında konuşmadık. Gömleği değiştir sor gelecek mi dediler. Geliyor musun?
Tamam geleceğim.
Söz mü?
Söz.
Yarın mı?
Yarın. Ama bir kız arkadaşımla geleceğim.
Gelmeyen. Aa, bak Allah kahretsin ya.
Niye? Yanlış mı yaptık?
Yanına bir tane kız alıp buraya mı geleceksin?
Niye? Ya sen ne kadar fesat bir adamsın ya. Allah senin belanı vermesin. İşin gücün fesatlık.
Ne? Ben mi?
Evet.
Arkadaşlar ben mi fesatım? Aşağıda o şenlik var.
Sen fesatın oğlusun anasını satayım.
Oduna gel, oduna gel yazıyorlar. Aşağıda o şenlik var. O otobüs doşa boşaldı yazıyorlar. Ben mi fesatım?
Ya ne kadar terbiyesizce ya. İnanmıyorum.
Ben hiçbir şey söylemedim ya.
Zaten şey yaparız. Geliriz seni görürüz. Bir video çekeriz. Ondan sonra biz gideriz.
Aynen öyle. Ben de öyle düşünmüştüm zaten.
Evet.
Onur silah gözüküyor diyor.
<laughs> Ya sen ne şov.
Anca kapat. Anca kapatırım bu yastığı.
Neyse tamam. Hadi sen zaten bana bir şey söyleyeyim mi? Sana bir şey söyleyeceğim özelden. Bundan sonra farklı içerikler yapacağım yayınlarımda özellikle.
Ne gibi?
Ee, sana özelden söylerim. Bu artık e, çare gelmez ağlamaktan diyoruz. Bir şey göremiyorum, edemiyorum vesaire. Sıkıcı. O yüzden ben sana özelden söylerim.
Aynen. Zamanı geldi bence de. Ben de aynı fikirdeyim. Zamanı geldi.
Ne? Ne dedin sen? Ne, neyin vakti geldi?
Hayır. Bazı şeyleri değiştirmenin vakti geldi. Ben de aynı fikirdeyim. Teşekkür ederim.
Neyin mesela?
İşte senin az önce söylediğin şeyine. Ben de aynı fikirdeyim seninle.
Ha, ben sana söyleyeceğim onu özelden, tamam mı?
Bazı...
Onunla ilgili işte şimdi söylerim.
Tamam, bana özür söyle. Peki. Tamam.
Tamam.
Tamam hadi öpüyorum. At.
Hadi bay bay.
At beni. Mert. Çağırır mısın? Nasıl bir soru o ya? Ne hayvan adam.